Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Inside'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada köpüşçük var. Ben ona bir güzel bir bey pazarı diyorum ve görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, köpekten kurtulduk. Yollarımıza devam ediyoruz. Inside yolumuz devam edecek. Bugün artı bir enerjiyim nedense. Çok mutluyuz. Çok. Hocam devam edelim. Ne? Kapalı mı? Heh, işte. Sen beni geri getir bakayım oraya. Zaten buradan çıkılmayacak. Bak şundan kesin bir şey yapacağız. Çünkü e, karşı tarafa çıkılmıyor. Bu kutuyu ne yapmam gerekiyor? Bu kutuyu ite bakalım. Arkadaşlar bizim bu çocuğa bir isim bulmamız lazım. Sizden çok özür diliyorum bunu bir iki bölüm beklettiğim için. Senin ismin bundan sonra e, e, ne olsun? E, Kezban. Gayet güzel isim. Kezban. Aç bakayım şurayı Kezbancığım. Kezban sana bir bravo. Kezban gel bakayım şimdi yavrum benim. Kezban. Kezban gayet güzel bir isim. Kezban dur. Ulan bak Kezban'a düzgün it ha. O benim canım Kezban'ım. İt bakalım it it Kezbancığı it. Nerelere geldik bakalım. Nerelere geldik. Devam edelim. Yolumuz uzun sonuçta. Bu oyunu bitirmemiz gerekiyor. Yoksa kendimi yerden yere vurmak vurmak istiyorum artık yeter. Ee, Kezban aşağı indi. Yukarı çıkıp ne olmak ne yapılması gerekiyor? Oğlum orada niye bir beyin kontrol cihazı daha var? Dur la dur. Oradaki beyin kontrol cihazı neymiş? Biz ilk önce onu dedim. Kanka yoksa şimdi benim tekrar yukarı çıkmam gerekiyor. Düğümü açmam gerekiyor. İnşallah öyle şeyler yoktur. What is going on? Oğlum benim kontrol ettiğim adam başka birini mi kontrol ediyor? Bir de, bir de beni şaşırtan şey de şu. Adam neden kutudan çıktı? <laughs> Neden kutudan çıktı? Sen şurayı bir aç. Ama şimdi ne olacak? He tamam tamam anladım anladım. Şimdi bunu bırakırsak bizim çocuk aşağı düşüp parçalanmayacak mı sanıyorsunuz? Bunu böyle yapacağız. Sonra dur, şöyle tutunacağız. Hadi bakalım. Tekrar bineceğiz. Ve şimdi şu adamcık daha koşa koşa gelecek ve bizi buradan alıp de, ve bizi buradan alacak ve defolup nereye giderse götürecek. Kezban'la yolumuza devam ediyoruz. Gayet güzel bir isim koyduk arkadaşımıza. Oğlum aşağıda adam. Acaba kendini ayağa bırakırsam ne olur lan? Bir deneyeceğim dur. Oğlum kimse beni umursamadı lan. Vallahi kimse beni umursamadı. Dedim bak birkaç kişi böyle yanıma gelir falan diye düşündüm de. Lan dur. Demek ki bu hayatta o kadar önemsiz bir insanmışız. Yani ben bundan onu çıkarıyorum. En ucuna duralım, ne taraftan açıldığına bağlı. Orada bir kol var. Ha, galiba. Ee, siz de benim düşündüğümü tahmin ediyorsunuzdur. Aç bakayım abicim.
Evet, onlar bir korktu. Kendini bırak şöyle. Oğlum çok da güzel bıraktım. Sudan hemen yukarı çıkalım. Arkadaşlar ben su macera istemiyorum aga ya. Ya ben sudan korkuyorum abi. Çünkü neden diye sorun. Denizaltı canavarları diye bir şey yoktur inşallah. Arkadaşlar bu oyunda denizaltı canavarları diye bir şey var mı? İnşallah öyle bir şey yoktur. Oğlum denizaltı canavarları var mı lan? Cidden doğruyu söyleyin ha bak. Bak bana doğruyu söyleyin. Bana şaka maka da yapmayın. Denizaltı canavarları diye bir şey var mı? Bu kadar basit. Lan çeksene. Boğulacaksın oğlum. Manyak mısın? Vallahi geberiyordu ha az da. Bunu çekeceğiz. Oğlum az önce çiğ köfte yedim, bana iyice midemde yoğunlaştı şu an. Çok kötü oldum. Midem patlayacak gibi hissediyorum şu an. Neyse boş ver, olur böyle şeyler. Gel bakayım buraya Kezban. Kezban'la yorumuza devam. Ulan var ya kusacağım he. Vallahi bak kusacağım. Ee, çiğ köfteyi ben çok yiyince ben bana dokunuyor arkadaşlar. Çok yemiyorum çiğ köfte. Yolumuza devam ediyoruz o zaman değil mi? Aa ben sulu macera istemiyorum bak, tamam mı? Beni sulu yerlere götürme oyun. Beni eğer oraya götürürsen seni yerim. Abo. Nereye geldik lan buraya? Kapı açılmıyor. Evet. Yine bu düğmeyle bir baksana. Bu bu bi bu bi. <laughs> Düğmeye bastık. Düğmeye basınca ne olacak acaba? Ulan midem bulanıyor. Aa kapı açıldı. Cumhurlop. Bu, bu ne oğlum? Bu ne işe yarıyor? Oha! Abi ben suyu kontrol ediyorum. Dur dur. Şu yer çekimi bir yükselt bakalım. Yani ne işe yarıyor merak edelim bir. Zincire gideceğiz galiba. Dur. Dur oğlum dur dur. Baştan yapalım. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bak abi bak ben oyunu bit bitirmedim tamam mı normalde? Bak vallahi billahi ben oyunu bitirmedim. Ama bendeki bütün bölümler açık. Bu neden abi? Neden yani? Bir nedeni var mı? Ben size bunu söyle... Ya bassana şunu oğlum. Ya bak ben normalde oyunu satın aldım ya. Oyunu satın aldıktan sonra şey oldu. Bende bütün bölümler bir anda açıldı. Ama ben, ama ben hiç oynamadım bunu. Sizle paylaşmak istedim. Bak vallahi billahi böyle oldu. Şu yer çekimine bir bas. Şu zincire bir ulaşalım biz. Değil mi? Yani şu zincire bir ulaşmamız gerekecek. Zincire bir ulaşalım. O kadar yukarı çıkmayacağım ben diyor. Acaba suyun altında falan bir şey olabilir mi? İmkanı yok, olamaz. Bas şuna. Bu olmasın. Ama of. He anladım, o kapıdan geçmemiz gerekiyor ya bizim. Bak şimdi ne yapacağım oğlum. Hazır mıyız? Yapacağım onu. En dibe in, tamam mı? En dibe in. Dur. Tamam. Şimdi hemen kapının oraya doğru yüzmemiz gerekiyor. Çabuk çabuk. Ya kapandı ya.
Galiba şey aşağı inerken gitmemiz gerekiyor değil mi? Ha, ne yapmamız gerektiğini anladım. Bakın ne yapacağımızı şimdi hemen size gösteriyorum. Buna bastık ya. Hadi abi. Ay. Tabana kuvvet yetişti. Yetişti evet. Vallahi billahi yetiştik. Abici buradan devam edelim. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu gölge ne? Bir gölge var burada. Merhaba, beni de alın yanınıza. Bu ne abi? Şimdi bunu buraya bomboş yerine koymamışlardır. Eh. Çekeceğim. Aşağı düşer misin please? Arkadaşlar bu ışık ne? Bana bilgisini verebilir misiniz acaba? Please, yani bu ışık ne? Kusacağım. Oğlum midem ağrıyor lan. Allah çarpsın midem ağrıyor. Patlayacağım. Ağzımla efekt yaptım bu arada. Bana niye osurdun demeyin. He, ben bunu anladım. Yer çekimini şimdi yükselteceğiz. Ben niye bunu buraya getirdim diyorum. Bak kral gibiyim ya. Abi karnım ağrıyor ya. Dur. Sen de suya düş. Sen de suya düş. Şimdi çek ve zincirler yukarı çıkıp buradan defol git. Tırman. Tırman tırman çocuk, tırman tırman. Oha, yukarıdaki trene baksanıza la. Oo, bir tren daha geçiyor. Gördünüz mü? Abicim patlayacağım. Arkadaşlar böyle çok oynayamayacağım. Çünkü vallahi çok kötüyüm, karnım ağrıyor. Neyse yine sizin için de biraz oynayalım. Şimdi bu ne hocam? Bizim bu ne yani? Bu ne yani? Ne işe yarıyor? Abicim ben buna gözüküyorsam onları. Merhabalar. Dur. Başla yapalım dur. Ne oldu abi? O bizi aldı bir yere mi götürecek acaba? Dur. Oğlum. Iıı, bismillah dur bekle. Sen nesin? Bir kayalım aşağıya hele bir. Hele bu abi neymiş yani bir öğrenelim. Merhabalar. Öldük mü? Yoksa bizi bir yere mi çekecek götürecek? Yo, ölmüşüz. Vallahi billahi ölmüşüm. Yani ne yapmam gerekecek? Ee, demek ki buna değmememiz gerekiyor. O zaman yani ne yapacağımızı hemen hemen herkes anladı. Böyle bunu yapacağız. Evet, düşündüm. Ve sonra onu aşağı indireceğiz ve buradan defolup gideceğiz. Tamamdır. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Karnım ağrıyor. Şimdi bana abartıyorsun falan demeyin. Allah çarpsın karnım ağrıyor şu an. Yemin ederim bak. Şu an kötüyüm ama neyse devam edelim. Neyse abi karn ağrımızı düşünmeyelim ya. Geldi bu. Hadi tutunsana ya. Ya abi bu zenci niye tutunmadı ki buna? Kezban. Lan Kezban niye tutunamadın oğlum?
Tutsana. Baştan başlattırız değil mi? Hayır, yine baştan başlattırmış. Yani baştan yapacağız demektir. Baştan yapacağım. Gel buraya bakayım, gel gel. Bizim bu gölgeyi kullanmamız lazım. Gölgeye bana şöyle bir hello desen. Nasıl olur? Bismillahirrahmanirrahim. Kusura bakmayın. Şu an benim ölmem gerekiyordu. Arkadaşlar geğirdiğim için kusura bakmayın. Vallahi çok zorunda bir ihtiyacımdı. Bıraksana lan şunu. Zıpla Kezban lan. Kezban Allah belanı vermesin. O Kezban sen niye zıplayamıyorsun ha? Sen ne kadar akrobatik bir çocuktun. Ne oldu şimdi sana? Vallahi geğirdim ya, bütün sıkıntılarım geçti. Hey şu an iyiyim, sıkıntı yok. Bak şöyle kayalım. Hoppi! Cumurlops! Sen gel bakayım buraya. Oğlum sen benim Kezban'ımı nasıl, Kezban'ımı nasıl kullanırsın lan? Seni bir yerim vallahi aklın başına gelir. Hızlı hızlı çevir Kezban'ı. Bak Kezban sen de bir tık hızlı çevirsen diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ölür. Ölüm zannettim, ölmedim. Ama gölgenin üzerinden geçmedim mi ya? Ölmem gerekiyordu normalde. Neyse boş ver ya aman. Oyunun bug'ıdır filan. Hadi gel artık. Artık gel artık. Kezban zıpla lan Kezban. Kezban. Kezban Allah seni var ya. Bildiği mi yapsın Kezban. Günüm kaç. Sakın sakın öleyim deme. Sakın öyle bir hata yapacağım deme. Sen gayet iyi bir çocuksun. Bunu bunun üstesinden geleceksin. Hadi hemen çevirelim. Ya çevir ya. Üf. Uğraştırıyor. Ay! Ölmem gerekiyordu he. Abi benim ayağım kemikliydi aslında. Tamam mı? Ta, gölgenin tamamını mı? Bak Kezban buradan zıplayamaz, onu biliyorum. Geri git, geri gideceğim diye bir akıl yürüttüm. Bak lütfen öldürme. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba kaçtık buradan. Bak Kezban bu sefer de zıplayamazsan vallahi seni şikayet ederim. Evet, Kezban zıplamak için fırsat arıyor. Kezban ve zıpladı bu sefer. Merhaba abiler, nasılsınız? Ee, ben... Hı, sakın he. Sakın oradan da... Dur, ne yapıyorsun? Düşeceksin. Buraya niye atlamıyorum ki ben? Bir gölge daha mı? Ya sen şaka olmasın. Kezban.
Kezbancığım bak burada bir gölge daha var. Ona göre dikkatli oynamamız gerekiyor. Kezban bizim bunu kullanmamız gerekiyor Kezban. Bir tık geride duracağım. Evet. Kezban'ımız çok akıllı bir Kezban. Dur orada. Hadi. Hadi Zenci. Hadi Zenci. Hadi Zenci. Ama gelecek. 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 Oğlum çocuk nasıl bağırdı lan? Diye bağırmadı mı? Abi çok tatlıydı ya. Ben bu videoyu kesin yüklerken bir kere izleyip yüklerim. Geriye alıp ve o sesi dinlerim abi. üç saat dinlerim o sesi. Sağdan mı gideceğiz soldan mı? Burada bir zincir varsa kesin burada bir şey vardır. Yani ooo. Ya yine mi sulu maceralara gidiyoruz ya? Ya ben sulu maceraları sevmiyorum. Ben size bunu kaçıncı kez söyleyeceğim. Neden diye sorun. Neden değil. Neden? Denizaltı canavarları diye bir şey olacak çünkü. Kesin abi bu oyunu ilerleyen bir bak bir denizaltıyla canavarıyla karşılaşırız. Belki de karşılaşmayız ama bak yüzde elliye ihtimale karşılaşırız diye düşünüyorum. Birisi mi var orada? Hey merhaba. Kimse var mı? Hıı! Köpeklere bak. Arkadaşlar köpekler var. Oğlum bunun içeride bir adı ya da belki bozuktur arkadaşlar, o yüzden böyledir. Abi köpekler var. Vallahi köpekler var abi bak. Köpeklerden sığınmamız gerekiyor. Şuraya geçelim. Şimdi bu köpekler bizi yakaladığı anda ham yapmak için bizim peşimizden ee, ultra mega çitalar gibi koşacak. Yani çitalardan hızlı koşarlar bunlar bizi yakalamak için. O yüzden abicim sinsi sinsi gitmeliyiz. Bak onlar bir şey yiyor ya. Ne yiyorsunuz siz? Kesin abicim bak. Kesin burada var ya arkadaşlar. Abi dur şurada bekle, bir şey söyleyeceğim. Kesin burada var ya benim gibi çocuklar da vardı. Bir tanesini yakalamışlar, belki de benim yeni, belki de şu an onu yiyorlar. Bir tanesini yeni yakalamışlardır. Oh, köpeklerden kurtulduk. Ne oldu lan köpekler? Size koyma. Ee, geliyor. Ya, oğlum ben ne yaptım? Köpek niye öyle koştu? Arkadaşlar köpek niye öyle koştu? Denizaltı canavar diye bir şey olmasın lütfen. Acaba köpek niye öyle koştu? Çok merak ettim. Bir tane mi köpek var acaba ya? Ben orada dört beş tane görmüştüm. Çık şuradan. Allah kahretsin, geliyor. Geliyor. Koş ulan. Sen bir piç. Yani o köpek evet. Ve az önce dediğimin teki. Ve ne yapmamız gerektiğini buldum. Gel bakayım buraya oğlum. Dur dur şaka yaptım. Heh tamam şimdi oldu. Sen suya girmeyecek misin sanki? Gel bakayım kovala aslanım, kovala hadi kovala. Ya sen çok yavaşsın ama ya. Sen beni karada alırsın ama suda asla alamazsın. Hadi görüşürüz Beypazarı. Köpeğe gayet güzel bir Beypazarı attığımız için şimdi ultra mega çitalar gibi koşabiliriz.
Allahu Ekber Raşat. Yine mi geliyorsunuz? Ya yine geliyor bunlar ya. Ben niye bunlardan benim ne bunlardan çektiğim? Çık çık kaç kaç. Huu. Arkadaşlar benim bu köpeklerden çektiğim ne? Kaç oğlum kaç. Geliyor bak bak. Bak beş altı kişi geliyor. Kezban bak bunlara dikkat et. Kezban bunlar seni yakaladığın yerde öldürür. Köpekleri biraz bekleyelim. Kucu kucular hadi gelin. Ya siz çok ya. Dur şaka yaptım. Bir daha gidiyordum ben. Bir daha aklımda işi götürüyordum. Kezban at şunu oğlum. Kezban hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kezban koş. Kezban geliyorlar Kezban. Kezban canını kurtar da ne yiyorsan ye. Ne yapıyorsan yap. Ama şu canını kurtar tamam mı? Hadi gelin hadi gelin. Gelsenize gelsenize. Dur şaka yapmıştım. Yine de var ya nefeslerinizi tuttunuz siz de benim gibi. Kaç hadi kaç kaç. Aç şunu Kezban. Kezban şunu aç da gidelim artık yeter. Hadi Kezban. Kezban aç şunu lütfen. Aferin sana be. Ne oldu lan köpekler? Geberiyor musunuz? Ağlayın Nikolaylar. Go. Zormuş ya orası. Bu ne, merdiven mi bu? Hemen merdivenden inelim. Bir yer var orada değil mi? Oh. Kezban. İn bakalım Kezban'ım. Ha, Kezban insene. Heh. Ee, evet. Kezban buradan zıplayarak geç yoksa buralar kırılacak ha. Biz nereye geldik oğlum? Denizaltı var orada. Oğlum o deniz ya denizaltı kim? O denizaltı ne işe yarıyor? Bana bak. Allah kahretsin, beni gördü. Beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Ah. Gerizekalı piç. Yeminle var ya çocuğu elleriyle boğdu gerizekalı elbise. Şuraya şöyle gitsem ne olur? Ya yine bir beni gördün sen. Sen beni yine mi gördün? Şerefsiz beni yine gör. Acaba gitmeyip burada beklersem ne olur? Yani eğilse oğlum eğil. Eğil. Bak bizi görmesinler. Aha gidiyorlar. Hadi sen de git lan şişman. Zaten ikiniz de boyu kısa bir cücesiniz. Denizaltı kullanacağım. What is going on? Şaka yapıyorsun. Abi sen şaka yapıyorsun. What is going on? Denizaltı. Bu hayatımda gördüğüm en iyi oyun diyebilirim size neredeyse ama. Ama neredeyse.
Arkadaşlar bu hayatımda gördüğüm en iyi oyunlardan biri. Kesin. Abi denizaltı var, düşünebiliyor musun ya? Şimdi deniz canavarları da gelse gelse bana ne yapabilirler ki oğlum, benim denizaltım var. Bu ne lan? Dur. Oo! Bebeğim. Ne yapmaya çalışıyorsun sen bebek? Evet, nereden geçmem gerekiyor? Oo, bu ne abi? Bu ne yapacağım gerekiyor? Oo, çok güzel kırdım ama gerçekten efsaneydi. Duvar. Alt taraftan mı geçeceğim? He tamam, problem yok. Kır! Oğlum bura ne lan? Oğlum denizin derinliklerinde ne varmış lan böyle? Bir ışık tut falan, belki bir şey yakalarız. Sağdan devam edeceğim abi. Nerede? Zaten abi ne varsa her şey sağda vardır. Sağ tarafta yani. Buradan mı? Burayı mı kıracağım? Yok, bundan bir alakası yok. Aşağı inmemiz, aşağı inelim. Evet, orada bir ışık. Abi ses çok güzel değil mi? Yani böyle ultra mega filmlerde böyle sesler. Kır oğlum şurayı. Aferin sana. Bu ses çok iyi ya. Şimdi denizaltı canavarları gelse var ya, bana hiçbir şey yapamazlar. Bu oyun benden sorulur oğlum. Yukarı çık desek yukarı çıkamayız. Aşağı inmemiz gerekiyor. Aşağıya da inelim. İndik indik indik. Burası. Sadece tahtayı ittirdik. Hiçbir şey olmadı. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Yolda balıklar falan görüyoruz abi. Baksanıza her yerde balık falan var. Hatta bak şöyle ışık tutuyoruz. Burayı mı kıracağım acaba? Boom! Kırmam gerekiyor burayı. Bir zınk yağmuru da buraya. Bir zınk yağmuru da buraya olsun o zaman. Buradan geçemeyeceğim değil mi? Ya deniz altından indirme beni işte ya. Yukarı. Aa. Yukarısı da kapalı. Demek ki deniz altından inmem gerekiyor artık. Cumburlops. Hadi bebeğim, yolun açık olsun. Denizaltıyı bıraktık orada, gidiyoruz. Gidiyoruz. Ne yapacağız? Suyun altından bir şey gelmesin de yeter ya. Denizaltı canavarlarından korkuyorum çünkü, onu söyleyeyim. Bak yüze yüze gidiyorum. Her yerde kağıtlar, gazeteler. Oğlum biz nasıl bir çevre kirliliğindeyiz ya? Yolumuzda hava kirliliği ile çevre kirliliği çok fazla. Işık kirliliği pek yok ama çevre kirliliği ile hava kirliliği yani biraz var. Hatta bayağı fazla var. Çevre kirliliği ile hava kirliliği biraz var. Ama ışık kirliliği yok ya. Işık kirliliği yok bence. Ama çok pis ya. Burası neresi oğlum? Burası neresi acaba? Buraya basınca acaba ne oluyor? Dur abi, ben koşmayı unuttum. Koşmayı unuttum. Koşmayı unuttum.
Daha kötü ölemezdim. Gerçekten daha kötü nasıl ölebilirim ki abi? O zaman şöyle mi yapmam gerekiyor? Buraya bastık. Kaç. Kaç abicim kaç. Kaç çocuğum kaç. Hadi kaç Kezban. Kezban. Haydi Kezban. Oğlum Kezban arada sıkıştı. O daha da kötüydü ya. Bu daha da kötüydü. Acaba zıplamadan mı atlayacağım? Kezban zıplamadan atla oğlum. Zıplamadan atla. At, atma. <laughs> Zıplamadan atla. Zıplamayacaksın, düz atlayacaksın. Tamam aferin bu. Düşsün. Bak kafama düşmesinler yine ölürüm ha. Alt tarafı kıracağız galiba burada. Çünkü orada bir yer gördüm. Çık. Şimdi o varillerin e, düştüğü yerden biz geçeceğiz. Çok zekiyim ama değil mi? Ya dur oğlum ya. Kezban. Hadi oğlum ya, biraz akrobatik please. Of. Acaba kaç dakika olmuş? Arkadaşlar yirmi iki dakika olmuş. Yani benden bu kadar. Ama merak etmeyin. Inside'ın sonraki bölümüyle tekrar karşınızda olacağım. Bu arada arkadaşlar bugün en uzun gece yaşanacağı için bunu özel e, videoyu birazcık uzun çekmek istedim. Yani bir video bir günde iki video atmak istedim. Bugün en uzun gece yaşanacak arkadaşlar. Çünkü yirmi bir Aralık bugün en uzun gece olduğu için ben bugün size özel iki video attım. Siz de benim değerimi bilin arkadaşlar. O yüzden hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.